Evet, bu akşam İstanbul Anadolu yakasının İdealtepe semtinde bulunan en elit, en leziz kokoreççilerinden Olimpiyat Kokoreççisi'ndeyiz. İşletme sahibi Enes Bey ve Uğur Şef'le beraberiz. Şefim, işletmeniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle iyi akşamlar, hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler. İşletmemiz 99-2000 yılları arasında kurulmuş olup hala günümüzde devam etmektedir. İlk şubemiz Maltepe Olimpiyat Kokoreç olarak hizmet verdikten sonra ikinci şubemiz olan İdealtepe şubesini bu yıl itibariyle açmış bulunmaktayız. Dolayısıyla haliyle insanlar güzel servisler, sunumlar, bir şeyler verebilmek adına elimizden gelen hassasiyeti göstermeye çalışıyoruz. Kendisi kardeşimdir, işverenimizdir. Onunla beraber hem bana yardımcı oluyor hem de güzel sunumlar yapmaya çalışıyoruz.
Kokoreçlerinizi nereden alıyorsunuz? Nereden geliyor?
Şöyle söyleyeyim, kokoreçlerimiz, bizim işverenlerimiz bu konuda bayağı bir donanımlı olduğu için kendi imalathanelerinden temin ettikleri oluyor. Dediğim gibi kuzunun dönemi, mevsimi çok önemlidir. İyi ürün, güzel temiz ürün bulabilmek için, sizlere sunabilmek, değerli müşterilerimize sunabilmek için tabii ki nerede iyiyse orada bulup hazırlamaya çalışıyoruz. Birincisi Konya, ikincisi Diyarbakır, üçüncüsü yeri geliyor Balıkesir'den de getiriyoruz. Bu şekilde sizlere, değerli müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Son dönemlerde İzmir Kokoreç, İstanbul Kokoreç, Atom Kokoreç çıktı biliyorsunuzdur.
Evet. Tabii ki.
Üçünün arasındaki fark nelerdir?
Şöyle söyleyeyim. İstanbul Kokoreç domatesli olup baharat eşliğinde sunulan bir üründür. Yarım ekmek, 3 çeyrek porsiyon gibi. İzmir Kokoreç sade. Bana göre kokoreçin saf ve altın hali bana göre olmazsa olmazı. Atoma gelirsek, atomda şöyle, herkes tabii bilir bu konu, vakıftır. Küçük bir şey yapılır, sarılır, güzel kuzu bağırsaklar. İçine uykulukla beraber pişirilir, servis edilir. Ama dediğim gibi bana göre en güzel kokoreçin saf hali, altın hali sade yemektir. İzmir kokoreç diye söyleyebilirim.
Peki Olimpiyat Kokoreç'e gelmek isteyen kokoreç sevenler nasıl gelebilir?
Çok basit. Örneğin Kadıköy'den mi geleceksiniz? Bağdat Caddesi'ne bağlandığınız zaman arabanız ya da minibüsünüz hiç problem yok. Marmara her türlü buraya ulaşım mümkündür. Geliyorsunuz Bağdat Caddesi'nden devam ediyorsunuz. Hemen döndüğümüzde çaprazımızda Çınaraltı Durak Akademi 100. Yıl Parkı'nın karşısındayız. Çok basit gelmek buraya.
O zaman çıkın çıkın Olimpiyat Kokoreç'e.
Müşterimizin bilgisine. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle bekleriz. Her daim başımızın üstlerinde yerleri var. Biz aile istiyoruz, büyük istiyoruz, küçük istiyoruz. Teşekkür ederim, saygılar.
Çok teşekkür ederim.